Valla kurt bence. İkisi de kurt.
Sürü olabilir. Hocam. Tam bak, görüyor musunuz? Tam. Ha, gördünüz mü hocam?
İşte ben de onu diyorum işte.
Çekin hocam. Ha, şurada. Evet.
Gelirken nasıl benim? Doktor öğretim üyesi Cihan Önen. Çok uzun yıllardan beri Bitlis'in doğal yaşamıyla alakadar olmaktayım. Bunun yanında doğal yaşamı gözlemleyip bununla ilgili belgeseller de yaptık. En son belgeselimiz Budaklı Kaplıcası bölgesinde oldu. Buradaki İron Sazlığı ve burada yaşayan on binlerce manda belgeselimizin konu oldu. Bunun yanında bu sazlığın ilginç bir yanı da bu sazlık içerisinde domuzlar, tilkiler, kurtlar, ayı ve hatta vaşak olduğuna dair de duyumlar aldık. Pek çok vahşi canlı da yaşamaktadır. Ekip arkadaşımdan Vehbi Güngör ile birlikte geçenlerde Kaplıca'da hem yüzüp eğlenmek hem de vakit geçirmek, bunun yanında bir de incelemede bulunma amacıyla gittik. Buralar zifiri karanlık, şehir aydınlatmasının olmadığı yerlerde yaz, kış, gece gündüz pek çok insan tarafından buralar ziyaret edilmekte. Özellikle gece saatlerinde insanlar bu tip vahşi canlılardan bihaber gece kaplıcada yüzmektedir. Bölge insanlarından aldığımız İzlenimlere göre bu kurtlar özellikle göçer diye tabir ettiğimiz insanların koyunlarını kaçırıp onları yemektedirler. Son bu Kaplıca'da da gördüğümüz kadarıyla bir anda bir kurt sürüsü, yaklaşık 4 kadar kurt sürüsü Kaplıca bölgesine indi ve burada bir tedirginlik oluştu. Daha sonra sürü aşağı indikten sonra tekrardan hızlıcana yukarı dağlara doğru bir koştuklarını gördük. Bu yörenin kahverengi kurtları çok manevra kabiliyeti çok yüksek, atik, hızlı aynı şekilde. Bu da onları iyi bir avcı yapmakta, iyi bir daha tehlikeli bir boyuta getirmektedir. Her ne kadar bu kurtlar doğanın bir parçası olsalar da özellikle bu tip zifiri karanlığın olduğu yerlerde, doğal alanlarda, vahşi yaşamın çok olduğu yerlerde insanlar çocuklarını yalnız veya kendileri yalnız ormanda veya bu tip tabiat alanlarında dolaşmamaları gerekir. Tehlikeli bir sonuç oluşturabilir. Biz bu çekimleri yaparken yaklaşık çevre illerden, bunun yanında o bölge insanlarından, Bitlis içerisindeki insanlar yaklaşık 10-15 tane vatandaş suda yüzüyorlardı. Tabii bu insanlar biz vahşi yaşamla ilgili çok defa çekimler yaptığımız için bu konuda ön sezilerimiz çok kuvvetli. Biz bu sürüyü hissettik fakat o insanlar zifiri karanlıkta bir haber sularda yüzmekteydi. Bir anda kurt sürüsü kaplıcanın dibine kadar belirdi. Fakat saldırma cüreti gösteremediler. Kaplıca bölgesine aslında o insanları korumak için gitmedik. Fakat bizim orada olmamız belki iyiye bir alamet olabilir. Hayvanlar bizim güçlü ışık sistemlerimizden ürküp tekrardan o bölgeyi terk etmelerinde etkili olmuş olabilir. Bunun yanında kalabalık gruplardan her zaman bu canlılar çekinme ihtimalleri de doğuyor. Bu açıdan belki o insanlar bizim orada olmamız onlar için bir şanslı bir durum oluşturmuş olabilir.